O satırı herkes yapabildi mi?
Yaptık hocam.
Eşittir A artı B. Sonra diğer satıra geçiyoruz. B artı C. Yani her satırı e, formülün başına eşittir koyarak devam ediyoruz değil mi? Kitapçıkta. Telefon numaralarını yaptık mı?
Yaptık hocam.
Yaptık.
Onu hocam bir daha girdik.
Tamam. Nasıl yapıldığını hatırlayalım.
Hatırlayalım.
Tabloda biçim oluşturulacak alan seçilir. İkincisi giriş kapattık. Tekrar üç kare. Bir tık boşluk bıraktık. iki kare, bir tık boşluk, iki kare. Bunu yazıp tamama bastıktan sonra telefon... Yeni bir sayfa açıyoruz. Açtığımız sayfada öğrenci ismi, vize bir, öğrencilerimizin notlarını istediğimiz şekilde biçimlendiriyoruz. Öğrenci adı, vize bir, vize iki. Simge kümeleriyle biçimlendirelim. Vize iki notlarını da e, ok işaretleriyle biçimlendirelim. Şimdi onları yaptıktan sonra da arkadaşlar ortalama formülünü öğreneceğiz. Ortalamasını alacağız. Şimdi alta da geçin. Onu zaten dün yapmıştık. Alt e, B iki iki nokta D iki yazıp Enter'a bastığımızda Excel'de B iki ile D iki aralığındaki, daha sonra ortalamayı bulacağız. Eşittir ortalama, parantez açacağız. B yerine noktalı virgül kullanacağız. Onu yaptıktan sonra da maksimum ve minimum formüllerini göreceğiz.